Taban alanları eşit silindirik kaplara öz kütleleri 2D, 4D ve 6D olan ve birbirine homojen olarak karışabilen K, L ve M sıvıları konulmuştur. Buna göre verilen yargılardan hangileri doğru? Bakın, M sıvısının hacmine V dersem diğerleri 2V olacaktır. Çünkü hepsinin taban alanları birbirine eşittir. Birinci ifadeye bakalım. K ve L sıvılarının tamamıyla yapılan karışımın öz kütlesi 3D'dir. Evet, K ve L'nin hacimleri eşit olduğundan dolayı karışımın öz kütlesi aritmetik ortalama olan 3D olacaktır. Birinci ifade doğru. 2, L ve M sıvılarının tamamıyla yapılan karışımın öz kütlesi 5D'dir. Bakalım. M1 artı M2 bölü V1 artı V2'den 4D çarpı 2V artı 6D çarpı V toplam hacim 3V. Buradan 8, 14 bölü 3D bulunur. Dolayısıyla 5 yapmaz. İkinci ifade yanlış. 3. K ve M sıvılarının tamamıyla yapılan karışımın öz kütlesi 4D'den küçüktür. Bakalım. 2D çarpı 2V artı V çarpı 6D bölü yine toplam hacim 3V olur. Buradan V'ler giderse 4, 10 bölü 3D bulunur. Bu da 4D'den küçüktür. Üçüncü ifade de doğrudur. Doğru cevap C seçeneğidir.